Doğrusu nasıl? Acayip değil, acayip olarak yazılır. Deyim diyeceğim. Sevgili arkadaşım, öğretmen sınıfa gelip
“Çocuklar, biliyorsunuz Emre zor günler geçiriyor. Bu yüzden kabuğuna çekildi. Arkadaşınıza biraz destek olun.”
deyince başta ne demek istediğini anlamadık. “Nasıl yani öğretmenim?” diye sorduk. Hatta Mehmet
“Emre'nin kabuğu mu var öğretmenim?"
deyince öğretmen güldü. Kabuğuna çekilmek bir deyimmiş. Tek başına kalmak, dış dünyayla ilgisini kesmek demekmiş. Öğretmenimizi anladık. Emre ile daha fazla ilgilenmeye başladık.